Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte piyasalar hakkında konuşacağız ama ne yazık ki konuşacak bir piyasamız kalmadı diyebiliriz. Şöyle görebileceğiniz üzere yüzde on altı nokta kırk sekizlik Bitcoin'de bir düşüş yaşandı. Sanki bir altcoin edasıyla Bitcoin çakılmaya devam ediyor. Ee, elli bin beş yüz özellikle bizim için kritik bir bölge arkadaşlar. elli bin altı yüz bölgesi hatta gerçekten kritik bir bölge. Bu bölgenin altında kapanış yaparsak artık kırk altı bin, kırk yedi bin bölgesi, kırk dört bin bölgesi, otuz sekiz bin bölgesi artık nereye kadar düşerse o bölgeler kademe kademe destek noktamız olacak. Şimdi bu düşüşlerin ana sebepleri hakkında da konuşacak olursak tabii ki savaş, yani şöyle paylaşmak istiyorum. Kuzey Kore lideri Amerika ile başa çıkmanın yolu nükleer silahlardır dedi. Ve füze atışları, füze denemeleri, işte kendi nükleer silahlarını vesaire ortaya çıkardılar. Bir, e, gövde gösterisi yaptılar. Piyasalar da bunu olumsuz bir şekilde fiyatladı. Özellikle Asya pazarında çok sert geri çekilmeler yaşandı. Asya borsasında yüzde on üçlük bir geri çekilme yaşandı ve sanırım geçtiğimiz günlerdekinden çok daha sert bir düşüş yaşandı. Asya pazarındaki böyle bir geri çekilme elbette Bitcoin tarafında da bir satış baskısı yarattı. Çünkü global olarak, küresel olarak, e, bir geri çekilme var. Bütün borsalarda, bütün piyasalarda bir düşüş var. E, bunun yansımasını kripto paralarda da yaşıyoruz ama özellikle bu gece saatlerinde yapılan işte böyle açıklamalarla Çin tarafından da bazı açıklamalar yapıldı, söyle-, yapıldığı söyleniyor. Amerika'yı vururuz, işte İsrail vururuz, e, İran ve müttefiklerimize bir şey olursa, e, bunları yaparız tarzında açıklamalar gördüm. Ama, e, doğruluğundan emin olamadım. O yüzden sizlerle paylaşmak da istemiyorum. Ama bu tarz açıklamalarda yakın zamanda görebiliriz. E, umarız bir an önce artık, e, bu sular durulur. Yani başka diyecek sözümüz yok. Çünkü gerçekten ciddi anlamda, e, her yere etkiliyor. Yani Nikkei borsasına baktığınızda, e, Japon borsasına baktığımızda çok sert bir düşüş var. E, aynı şekilde, e, şöyle baktığımızda Cuma günü özellikle kapanışta BIST yüz, DAX, Dow Jones, e, U S beş yüz, e, hepsi, yani baktığımızda hem Amerika borsası hem Türkiye borsası, e, hem de Asya pazarı çok sert bir şekilde geri çekiliyor. E, küresel olarak baktığımızda dünya ekonomisinde, dünya ekonomilerinde ne yazık ki çok sert, e, cezalarını çekiyoruz diyelim. İki ülkenin arasındaki atışmanın, çatışmanın, savaşın, e, burada etkisi ekonomilere oluyor. E, umarız bir an önce orada da durulma yaşanır. Şimdi Ethereum tarafını da sizlerle paylaşmak istiyorum. Ethereum'da da yüzde yirmi üçlük bir geri çekilme var. Yani gerçekten inanılmaz. Ee, şöyle en çok kaybeden coinlere baktığımızda pek çoğun, pek çoğunun meme coin olduğunu görüyoruz. Ama burada, e, mesela şöyle biraz aşağılara inelim.
Popcat benim beğendiğim coinlerden bir tanesiydi. yüzde otuz sekiz düşmüş. Onun dışında Trump yüzde kırk bir düşmüş. Ee, gerçekten inanılmaz. Yani Manekiler, Degenler yüzde otuzlarda geri çekilme. Trump, Magacoin yüzde otuz altı, yüzde otuz sekiz düşmüş. Ya inanılmaz ya. Gerçekten inanılmaz. Ee, bir sırf iki ülkenin çıkarları uğruna yaptığı adımlar, yaptığı hareketler, e, ne yazık ki insanların cebinden milyonlarca dolar, milyarlarca dolar para çıkmasına yol açtı. Onu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Görüyorsunuz. Likidasyon haritasına baktığımızda bir milyar dolar son yirmi dört saat içerisinde borsaların cebine girmiş. Yazık, gerçekten yazık ve çok büyük oranda zaten long pozisyonlar. Ee, Binance borsasında ne kadarlık gerçekleşmiş? Ee, seksen dokuz milyon dolarlık Binance borsasında gerçekleşmiş. altmış üç milyon dolar seviyelerinde O K X'de, yirmi milyon dolar Bybit'te, Huobi'de on yedi milyon dolar, BitMEX'te on beş milyon dolar, Bitfinex'te sekiz milyon dolar, CoinEx'te beş nokta kırk milyon dolar. Hala da likidasyonlar gerçekleşmeye devam ediyor yani. Gerçekten söyleyecek söz yok. Ee, şöyle korku açgözlülük endeksini de sizlerle paylaşalım. kırk iki seviyelerinde ama ben bunun yarın biraz daha düşük olabileceğini e, düşünüyorum. Çünkü şu anda güncellenmemiş hali olabilir kırk iki noktaları. Nötr noktada şu anda piyasa aşırı korku seviyelerinde neredeyse yani. Bitcoin'in bu noktalarda düşüş yaşaması, yüzde on altı seviyesinde düşmesi çok normal bir şey değil. Sık rastladığımız bir şey değil. Bu nedenle e, korku açgözlülük endeksinin de ben kırk iki seviyelerinde olduğunu sanmıyorum. Aşırı satış bölgesinde şu anda. Fear bölgesindedir. Muhtemelen korku seviyesindedir. Ee, ya önümüzde nasıl bir süreç bizi bekliyor? İlk olarak yani bu savaşın artık durulması lazım. Bir tarafın, e, ciddi anlamda özellikle İran tarafı belki veya İsrail tarafı bir şekilde, e, buna bir dur demesi lazım veya bir yavaşlaması lazım artık. Piyasalar çünkü evet belli bir yerden sonra tepki vermeyecek ama farklı ülkelerin açıklamaları geliyor bu sefer. Yani nükleer silah çıkarıyor adamlar. Kuzey Kore ülkesi, e, nükleer silah çıkarıyor. Böyle bir durumda da elbette piyasalar buna da tepki veriyor. İşte ertesi gün Çin açıklama yapar. Çin'in, e, bu sefer Asya pazarında sert düşüşler yaşanacak. Aynı şekilde borsalar, kriptolar ona da tepki verecek. Bu nedenle artık o, oradaki savaşın biraz durulması gerekiyor. Önümüzde bizi bekleyebilecek aslında iyi bir periyot vardı, iyi bir süreç vardı. Amerika'da faiz indirimi, Amerika seçimleri ve bu seçimlerle birlikte kendisine kripto başkanı ismini veren Donald Trump'ın seçimde kazanma potansiyelinin yüksek olması, bunlar kriptoyu destekleyebilecek durumlarda. Özellikle Amerika tarafında faiz indirimi de bir tane değil belki iki tane belki üç tane bekleniyordu.
E, ama e, gel gör ki iki ülkenin bu şekilde e, hareketlerde bulunması e, ve sonrasında farklı ülkelerin de buna dahil olması e, Asya pazarına da olumsuz bir şekilde yansıdı. Çok e, özellikle burada Japonya'nın faiz e, artışına gitmesi çok büyük oranda geri çekilmeye yol açtı e, Nikkei borsasında, e, Japon borsasında. Ama aynı zamanda bu Asya tarafındaki e, Kuzey Kore'nin e, açıklaması da buna olumsuz etki etmiştir diye düşünüyorum. Bununla birlikte zaten piyasalarda geri çekilmeler var. E, Orta Doğu karışmış durumda. Elbette borsalarda şu anda buna tepki veriyor. E, umarız yakın zamanda düzeliriz. Yani burada grafiklere bakmanın çok bir anlamı yok diye düşünüyorum. Özellikle elli bin altı yüz önemli bir destekti ama şu ortamda bütün desteklerin teker teker aşıldığını zaten görüyorsunuz. Bu nedenle destek ve dirençleri konuşmanın şu anda biraz saçma olduğunu düşünüyorum. Gereksiz olduğunu düşünüyorum. Biraz daha piyasa durulunca, volatilite azalınca yine konuşuruz ama e, ne yazık ki şu anda durumlar çok iç açıcı gözükmüyor. Özellikle savaş sebebiyle e, umarız bir an önce toparlarız diyelim. Ama şunu da belirtmek istiyorum. Hiçbir şey sürekli yükselmediği gibi bunu Bitcoin'de gördük. Hiçbir şey sürekli de düşmez. Yine bunu da umarız Bitcoin'de görürüz. Ee, bir şey belli bir yerden sonra tekrardan yukarı doğru toparlamaya başlayacaktır. Ama ne zaman? Asıl soru bu. Onun dışında şu anda söyleyebileceklerimiz bunlar arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bu videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.